Merhaba arkadaşlar. Bugün BİM'e geldim. BİM'de e, indirimli ürünler var. Onları size göstermeye geldim. E, bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı unutmayın. Bana destek olan herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Şöyle ilk göstereceğim şey şöyle Emin markasının dana sucuk şöyle iki yüz elli miligram böyle dilimli oluyor. E, şöyle bir göstereyim bakınız. E, fiyatı ise on yedi lira elli kuruştan on altı lira yirmi beş kuruşa inmiş. Burada da hindi sosis var. Şöyle bir göstereyim bakın. Böyle yüz otuz miligram beş buçuktan beş liraya inmiş. Böyle bir. Ee, bir de burada da Emin dana baton sucuk var. üç yüz seksen miligram. E, fiyat yirmi iki lira elli kuruştan yirmi lira doksan kuruşa inmiş. Ee, burada da şöyle acılı ve acısız e, sucuklar var. iki yüz elli miligram fiyatı on beş lira elli kuruştan on üç lira doksan kuruşa inmiş. Şöyle bir göstereyim bakınız. Şöyle burada da Aknas e, süzme peynir var. Tam yağlı, fiyatı beş yüz miligramdır. E, fiyatı ise on sekiz lira elli kuruştan on yedi yirmi beşe inmiş. Şöyle tereyağı var. İndirimde şu anda iki yüz elli miligram Peri, Pervin markasının. Fiyatı ise on yedi lira doksan kuruştan on altı lira elli kuruşa inmiş. Şöyle bir göstereyim bakınız. Ee, burada da şöyle Rus salatası var. iki yüz elli miligram fiyatı dört doksandan dört elliye düşmüş. Ee, burada da şöyle Aknas markasının Aknas Köy diyor. Ee, peyniri var. altı yüz elli miligram. Fiyat otuz iki lira elli kuruştan e, otuz lira yirmi beş kuruşa inmiş. Şöyle bir göstereyim bakınız. Böyle tam yağlı. Bir de başka ne var? Şurada da e, lableler var. Şöyle bir göstereyim. Kerem markasının şöyle lablesi var. üç yüz miligram. Şöyle bir göstereyim bakınız. E, fiyatı ise on iki lira doksan kuruştan on bir lira doksan kuruşa inmiş. Aknas markasının tam yağlı beyaz peyniri var. E, yedi yüz elli miligram. Şöyle bir göstereyim. Fiyatı ise otuz lira doksan kuruştan yirmi sekiz lira doksan kuruşa inmiş. Böyle fiyatları düşmüş peynirlerin. Bir de burada da şöyle günlük sütler var. Dost günlük süt bir litrelik fiyatı şu anda sekiz lira elli kuruştan e, yedi lira doksan kuruşa inmiş. E, burada da şöyle Dost yarım yağlı e, yoğurdu var. iki buçuk kilo fiyatı on dokuz lira doksan kuruştan on sekiz lira elli kuruşa inmiş. Şöyle bir göstereyim size. E, bu diğer e, yoğurt da şu anda indirimde. Onun da fiyatı hatırladığım, hatırladıysanız otuz liraya düşmüş, e, çıkmıştı. Şu anda o da üç kilo. Fiyatı ise yirmi yedi lira elli kuruşa inmiş. Şöyle bir göstereyim.
Süper Fresh'in zeytinyağlı ton balığı var. Şöyle e, ikili olarak satılıyor. Fiyatı ise yirmi dokuz lira doksan kuruştan yirmi yedi lira doksan kuruşa inmiş. Şöyle Süper Fresh'in böyle zeytinyağlısı dilimliymiş. Böyle göstereyim bakın. E, Yurdum markasının bezelyesi var. sekiz yüz otuz miligram. Fiyatı dört yetmiş beşten dört kırka düşmüş. Böyle bir göstereyim. Konserve olanı şöyle. Bir de burada da şöyle garnitür Yurdum markası şöyle beş yüz altmış miligram. Ee, onun da fiyatı dört yirmi beşten üç kırka düşmüş. Bir de şu burada da şöyle kornişonlar var. Ee, Fıçı markasının altı yüz yetmiş miligram. Şöyle bir göstereyim. Fiyatı altı lira doksan kuruştan altı lira kırk kuruşa inmiş. Ee, Yurdum markasının yok pardon e, tatlı markasının biber salçası var. Yok pardon, karıştırdım gene, kusura bakmayın. Tatlı görünce Yurdum markasının ilkini doğru söyledim. Biber salçaları var. Şöyle bu tatlı, bu da acılı olan, kapaklarından zaten şöyle gördüğünüz gibi kırmızı olan acılı oluyor. altı yüz elli miligram, fiyatı ise yedi lira doksan kuruştan yedi lira otuz beş kuruşa inmiş. Ee, burada da şöyle avokadolar adet fiyatı sekiz lira doksan kuruştan beş lira yetmiş beş kuruşa inmiş. Şöyle ee, çocuklarına vermek isteyenler için, ben çok verdiğim için e, çok güzeldir, faydalı bir meyve. Şurada da ananas var. O da adet on dokuz doksandan on altı lira doksan kuruşa inmiş. Bir de böyle zencefil, taze zencefil oluyor. Bunun da kilo fiyatı kırk dokuz doksandan kırk dört lira doksan kuruşa inmiş. Böyle Eti markası Eticin portakallı bisküvi var. Fiyatı beş doksandan beş elliye inmiş. Şöyle sekiz adet var içinde. Göstereyim bakınız. Evet. Bir de şurada da şöyle kurabiyeler indirimde hala devam ediyor. Mahlepli diyor bu. beş yüz miligram fiyat on bir lira elli kuruştan on lira elli kuruşa inmiş. Bir de burada da şöyle çörek otlu tuzlu olanı var. Onun da aynı şekilde fiyat on bir lira elli kuruşa on lira elli kuruşa indi. on bir lira elli kuruştan. Şöyle tahin susamlısı var. Şöyle bir göstereyim. Onun da aynı şekilde fiyatları öyle. Bir de şurada da bakayım bu ne oluyor. Ee, çıtır kurabiye diyor. Portakallı şeker diyor. Bu da beş yüz miligram. Ee, bunun da aynı şekilde fiyatı on bir lira elli kuruştan on bir lira ay on lira elli kuruşa inmiş. Karıştırdım artık. Şurada da sadece kaymaklı var galiba, bu güzelmiş, sütlü kaymaklı. Ee, bu da dört yüz miligram, fiyatı on bir lira elli kuruşta on lira elli kuruşa inmiş. Bir de şurada da bademli kavala kurabiyesi var. Bunun Bu da iki yüz doksan gram. Fiyat on bir lira elli kuruştan on lira elli kuruşa inmiş. Bir de burada da şöyle çıtırlar var. Yağlı gevrek diyor. Bu da beş yüz miligram böyle çıtır e, susamlı oluyor. on bir lira elli kuruştan on lira elli kuruşa inmiş şöyle. Yani bir lira indirim olmuş. E, Latte markasının şöyle damla çikolatası var. iki yüz elli miligram. Fiyatı sekiz doksandan e, sekiz yirmi beşe inmiş. Şöyle bir göstereyim bakınız. Şöyle Ülker Cici Bebe'nin bir kilo e, bisküvileri var. Bebe bisküvisi. E, fiyatı yirmi üç lira elli kuruştan yirmi bir lira e, doksan kuruşa inmiş. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bir de e, arada şöyle diğerlerinin de fiyatını bir göstermek istiyorum. Şurada susamlı Sise markasının şöyle e, dört adet var içinde, fiyatı sekiz lira otuz kuruş. Burada da şöyle bunlar uygun fiyatlı oluyor. E, Bruno, Bruno markasının şöyle kremalı sandviçli bisküvi var. Fiyatı e, yedi lira. Şöyle dört adet var içinde. Tekli olarak satılıyor. Şöyle daha fiyatı daha uygun oluyor. Şöyle fiyat bakınız. E, Simbat şöyle kuru kayısılar var. E, gramajına bakayım, iki yüz elli miligram. Fiyatı ise on bir lira doksan kuruştan dokuz lira elli kuruşa inmiş. Şöyle bir göstereyim. Şöyle e, Saban markasının kırmızı mercimeği var. bir kilo fiyatı inmiş. on yedi elli kuruştan on altı lira elli kuruşa inmiş. Şöyle buzlu Lipton'un buzlu çayı var. iki litre. Şöyle bir göstereyim. E, fiyatı dokuz lira doksan kuruştan sekiz liraya inmiş. E, burada da şöyle Omo'nun beyazlar ve renkliler için olanı var. bir buçuk kilo. Şu anda indirimde yirmi yedi lira elli kuruştan yirmi dört lira elli kuruşa inmiş. Şöyle bir göstereyim sizler için bakınız. Bu renkliler olanı ve beyazlar için olanı da var tabii ki. Burada şöyle cif krem limonlusu, <clears throat> başka amonyak, bir de farklı bir şey daha var. Onu da bir göstermek istiyorum sizlere. Ee, bu da müge çiçeği diyor. Bunların fiyatı beş, her biri beş yüz miligram, fiyatı on iki lira doksan kuruştan on lira doksan kuruşaymış. Şöyle bir lira indirimi var şu anda. Şöyle bir göstereyim bakın. Ee, bir de burada da şöyle Aks markasının şöyle yüzey temizleyicisi var. bir buçuk litre. Fiyatı dokuz lira doksan kuruştan sekiz lira doksan kuruşa inmiş. Şöyle e, beyaz sabunlusu var. Şöyle diğerini de göstermek istiyorum sizler için.
Bir de şurada da şöyle gül kokusu diyor. Şöyle bir göstereyim bakınız. Ee, dediğim gibi fiyatı sekiz lira doksan kuruşa inmiş. dokuz lira doksan kuruştan sekiz lira doksan kuruşa inmiş öyle. Burada da şöyle bayanlar için slip e, takım kadın atletleri var. Fiyat yirmi iki lira doksan kuruştan on dokuz lira doksan kuruşa inmiş. Şöyle bakınız, bu desende çiçeklisi olanı da var. E, sade olanı, bir de şöyle siyah olanı var. Bedenleri de değişiyor galiba. Evet. Şöyle göstereyim. Bakın. Şöyle May Medical e, maskeleri var. Filtre, e, filtreli ağız maskesi diyor. elli adet var içinde. E, fiyat on altı lira doksan kuruştan e, on lira doksan kuruşa inmiş. Bakınız. Yani bu indirimde gayet güzel kullanıyorum. Ben on altı liradan alıyordum. Şu anda indirimde. İndirimi de gayet güzel. Zaten ihtiyacımız olan şey budur. E, Mans tıraş köpüğü var şöyle. E, iki yüz elli miligram. Fiyatı ise sekiz lira doksan kuruştan yedi lira doksan kuruşa inmiş. Şöyle bir göstereyim. Bir de farklı olanı da varmış galiba. Şurada bilmiyorum. Bu da aloe veralı diyor. Bu da aloe veralı. Şöyle bir göstereyim sizlere. E, fiyatı dediğim gibi sekiz lira doksan kuruştan yedi lira doksan kuruşa inmiş. Şöyle burada e, Mars markasının şöyle tıraş bıçağı ikili olarak satılıyor. Şöyle e, on adet var içinde. İkili bıçak yani. Fiyatı on iki lira elli kuruştan on bir lira elli kuruşa inmiş. Böyle bir göstereyim bakınız. Şöyle göz kalemleri inmiş. Golden Rose markasının tekli farları. E, fiyatları ise farları bu oluyor galiba. Yanlış değilsem. Evet, bunlar. Fiyatları on lira elli kuruştan sekiz liraya inmiş. Şöyle bir göstereyim. iki adet kalmış zaten burada. Şöyle. Şöyle bir de çocuk maskeleri var. Mask e, medikal bu da ellili oluyor. Fiyatı on sekiz lira doksan beş kuruştan on altı lira doksan beş kuruşa inmiş. Şöyle bir göstereyim bakınız. Ee, burada da şöyle Berk markasının tiryaki siyah çayı var. bir kilo. Fiyat yirmi yedi lira doksan kuruş. Şöyle. Ee, yok pardon, karıştırdım. Evet, bunun fiyatı öyle de şu indirimde olanıymış. Karıştırdım. Berk Rize çayıymış. Fiyatı yirmi yedi lira elli kuruştan şöyle yirmi beş lira elli kuruşa inmiş. Şöyle bir göstereyim sizlere bakın. Ee, portakallar indirimli şu anda. Sıkmalık diyor. Fiyatı dört doksan beşten iki lira doksan beş kuruşa inmiş. Böyle bu da normal portakal. Ee, bunun da fiyatı Washington oluyor. Fiyatı beş lira doksandan dört lira doksan beş kuruşa inmiş. Bir de böyle kırmızı elmalar var. E, onun fiyatı da yedi lira doksandan dört doksan Gel, geliyor. Şöyle Hindistan cevizi var. Fiyatı dokuz lira doksan kuruştan yedi lira elli kuruşa inmiş. Şöyle üçlü kivi var, böyle satılıyor. Fiyatı üç doksandan üç elliye inmiş. Ve şurada limonlar var. Ee, düşmeden. Ee, bunlar da indirimde, gayet güzel limonlar. Fiyatı beş doksandan üç lira doksan beş kuruşa inmiş. Ve şöyle havuçlar var. bir kilo şöyle bir paket içinde. E, fiyatı yedi doksandan beş e, dokuz yüze inmiş. Bir de şöyle muzlar var indirimde. Bu yerli muz oluyor. Şöyle. E, bunun da fiyatı on iki lira doksan kuruştan on lira doksan kuruşa inmiş. Şöyle deveci armudu var. sekiz lira doksan kuruştan altı lira doksan kuruşa inmiş. Böyle bir göstereyim. Bir de burada da ayvalar var. Şöyle bir göstereyim size. E, fiyatı yedi lira doksan kuruştan beş lira doksan kuruşa inmiş. E, burada şöyle kepekli ekmekler indirimde. dört yüz miligram fiyatı beş lira yetmiş beş kuruştan dört lira doksan kuruşa inmiş. Böyle bir göstereyim bakınız.
Ya işte götürünce de.
Burada da şöyle ekmekçik büyük tost ekmeği var. Ee, bunun da indirimi yarın. Bugün mesela şöyle altı yüz yetmiş miligram. Bugünün fiyatı dokuz lira. Şöyle bir göstereyim, doksan kuruş. Yarın da yedi yedi buçuk arası olacak. Şöyle yani yedi elli kuruş. Böyle bir göstereyim. Yani indirimli olacak bayağı. İhtiyacınız varsa alın derim. Çünkü bayağı indirimi olacak. Ee, burada da şöyle e, zeytin var. Kabirle diyor. bir kilo. Fiyat otuz iki lira elli kuruştan yirmi dokuz lira doksan kuruşa inmiş. Şöyle bir göstereyim. Ee, bu hafta bayağı dolu dolu indirimler var. Gösterdim. İnşallah seveceğiniz ve beğeneceğiniz bir video olmuş oldu. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.